Baran'ı arka tarafta lastikle çekmişler, bırakmışlar gibi geldi.
Sahneye geldi direkt, değil mi?
Köşelere çarparak.
Yani,
Yani sonunda pili bittiği için durdu. Yoksa hani daha devamdı yani.
hacı bu yandaki şeyleri Baran için koyduk biz yani, çarpsın dursun diye.
Ben sahnede her zaman böyleyim. Tutamıyorum kendimi. Şarkı okuduğum zaman gerçekten yürekten geldiği için tutamıyorum.
Evet, evet. Ya iki, iki, iki ayrı karakter, iki ayrı yorum, iki güzel ses. Öyle bakacağız
Sağ olun hocam.
Harika, harika.
yani.
Teşekkür ederiz.
Harikaydınız. Baran da Osman da yani kulaklarımızın pastilinde böyle değişinde hakkını verdiniz.
Sağ olun hocam.
Müthiş iki performans. Gerçekten de ağzınıza sağlık çocuklar.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederiz.
İkiniz de mükemmelsiniz. Hiçbirinizi birbirinizden ayırmıyorum. Bir kişiye devam edeceğim. Ama kalan kişiyle ilgili de sanıyorum arkadaşlarım yani iyi sesler bir bakarlar diye düşünüyorum yani.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederiz.
Yoluma ben ee, Baran'la devam ediyorum.
Beyaz yoluna Baran'la devam ediyor. Tebrik ediyoruz. Evet Osman, bir şansın daha var. Senin için soruyorum jürimize. Evet, Osman'ı takımına transfer etmek isteyen var mı? Oğuzhan transfer hakkını kullandı. Ebru Gündeş transfer hakkını kullandı. Murat Boz da transfer hakkını kullanıyor.
Teşekkür ederim.
Harika.
Harikasınız. Hepinizi çok seviyorum vallahi.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim herkese.
Biliyorum. Hak ediyorsun çünkü.
Eyvallah.
Değil mi? Güzel kardeşim.
Kardeşim seviyorum seni.
Tebrik ediyorum. Evet, üç jüri üyemiz gözleri senin üzerinde.
Oh, rahatladım ben.
Seni takımlarına istiyorlar.
Gerçekten hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, ben e, bir daha burada olmaktan onur duydum. Tarık Sezer Orkestrası'na ve Mustafa abime çok teşekkür ediyorum. Onlara kocaman bir alkış istiyorum. Gerçekten burada olmak e, çok değerli. E, benim hedefim gerçekten hani müzik adına bir şeyler yapmak. E, bugün tabii talihsiz bir durumdan ötürü, yani e, kız arkadaşımın babası vefat etti. Ona da başsağlığı diliyorum.
Başınız sağ olsun.
Allah rahmet eylesin.
Allah mekanını cennet etsin.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
Evet Murat, neden seni seçsin?
Zorlu bir rakibe karşı şarkı söyledin ama bence iki performansta ne biri daha fazla ne biri daha, daha eksikti.
Evet.
Ufak nüanslara bakarak kararlar veriyoruz. Öyle olmasa zaten üçümüz dönmezdik. E tabii ki böyle bir sesle de e, ben çok çalışmak isterim.
Çok teşekkür ederim hocam.
E, eğer tabii sen de istersen bu ses ikinci bir şansı hak ediyordu.
Sağ olun.
Yani o yüzden ben döndüm ve çalışmayı da çok isterim açıkçası.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Baran'la senin arandaki fark, Baran daha tiyatral bir adam.
Evet.
Yani satışı, sahnedeki satışı, eee, ona ne denir? Sahne fiyakası, işte artistliği. Orası biraz tırnak içinde hani daha öndeydi. Yoksa okumalar aynıydı.
Sağ olun hocam.
Heh, yani sen bugün canın sıkkındı, moralin bozuktu olabilir, bilmiyorum. Ee, daha durgun olabilirsin. Ee, ama şunu unutma, bütün arkadaşlarım bunu teker teker yaşadılar. Hayatta en sevdiğim dediğini kaybettiğin gün dahi sahneye çıkman gerekebilir.
Evet hocam.
En sevdiğinden ayrılabilirsin. Sahneye çıkman gerekebilir. O yüzden sahne bazı şeyleri maalesef kabul etmiyor. Kuliste ağlayacaksın, öne çıkacaksın, insanları eğlendireceksin. Bu böyle bir iş. Anlıyorum, böyle bir profesyonellik beklemiyorum tabii ki, modun olmayabilir. Ama biraz daha satışı, sahnedeki satış önemli. Arkadaşımız böyle girdi, oyunlar falan filan. Bir tek o fark var. Onun dışında harika bir sesin var.
Sağ olun hocam.
Karar sende.
Evet, buyur seç.
Ee, inanın ben de kararsızım. Sadece hissiyatıma göre bir karar vereceğim.
Gönlüne bak.
Ee, ben Oğuzhan Koç diyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Osman yoluna Oğuzhan Koç'la devam ediyor. Bir üst turda Oğuzhan Koç'un takımında.
Teşekkür ederim.
Tamam, teşekkür ederim.
Alkışlar Osman için.
Yolun açık olsun. Tekrar başınız sağ olsun.
Wow! İnanılmazsınız. İnanılmazsınız.
Olay, olay var, olay. Teşekkür. Vallahi olay var.
Ama yani şu hareketi de bekledik. Wow. Neydi? Neydi? Oh yeah. Özledik vallahi ya.
Ya vallahi özlemişiz, evet ya.
<laughs> İnanılmaz.
Sercan, e, ben sana bir şey söylemek istiyorum. Şimdi karşında iki yarışmacı var.
Çok doğru.
Sempatisi de olan yarışmacı var yanında. Ama ona rağmen net söylüyorum. Sıfır altta kalma.
Evet, evet.
Kafa kafaya. Yani Ee, çok özür dilerim. Ee, yani kafa kafaya performansın harika, orası tamam harika, hiçbir itirazım yok.
Estağfurullah, ne demek?
Ama risktir ya bu. Onu risk olarak görme, onu söyleyeceğim. Gerçekten çok güzel bir performanstı. Çok güzel de bir eşleştirme olmuş.
Evet. Evet, güzel oldu.
Sadece senin işin biraz daha zor çünkü iki performansın ikisi de çok güzel.
Zor. Aynen, ikisi de zaten.
Aradan nasıl seçeceğin o biraz sadece.
Evet. Önce ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Harikaydınız gerçekten de.
Aynen, aynen.
Ee, dedeye de ben Sercan'a söyledik madem, dedeme de yani e, bir ekstra bir şey söyleyeyim. Ya senin için kolay bir şey değil. Ya çok iyi ayak uydurmuşsun. Her şeye hiç...
Ama bir şey söyleyeceğim. Büyük enerji.
Vallahi büyük enerji.
Onun için ben sahnede yaşıyor. Yani acayip enerji alıyor burada.
Evet. Bir de şarkıları arkadaşlar, şarkıları biz veriyoruz.
Yaşıyor.
Onlar seçmiyorlar. Bildiği şarkı olur, bilmediği şarkı olur. Burada unutabilir, bir şey olabilir. Bir de kolay değil. Üçlü ve üçe bölünmüş. Yani hangisi sıra kendine gelecek? elli bin tane de detay var içinde. Buranın heyecanı.
Evet.
Bir sürü şey. Bütün bunlara rağmen yani hepinizden mükemmel bir performans gördük. Ama <laughs> ama işin kötü tarafına gelince.
İşin kötü tarafı.
Evet, bir kişiyle devam edeceğiz. Dediğim gibi herkes kazandı. Zaten konuştuk bütün bunları provalarda da. Ben yoluma sevgili dedelerle devam edeceğim. Sametlerle, evet.
Beyaz yoluna Semih ve Hilmi ile devam ediyor. Bir üst turda tekrar onları göreceğiz. Tebrik ediyorum. Sercan, iyi misin?
Çok iyiyim.
Süper.
Heyecan dorukta.
Bence de çok iyi ol. Çok iyiydin çünkü.
Arkadaşlarla konuşuyoruz da Squid Game gibi olduk diyoruz öyle. <laughs> Şakalaşıyoruz aramızda.
Yok <laughs> o kadar demeyelim de. Hepiniz çok başarılısınız. Hepiniz en iyi yerlere geleceksiniz. Ben eminim
Teşekkür ederiz.
Gerçekten bu arada Squid
bundan.
Sağ olun.
Game gibi oldu. En sonunda dede hepsini var ya bir anda.
Değil mi?
Dede hepsi.
<laughs> Yok olacak.
Şimdi işin altından dede çıkacak biliyor musun? Kesinlikle.
Evet. Evet Recep. Beyaz ve Murat senin için bastılar. Artık bu saatten sonra top sende. İyi düşün taşın.
Burada olmak benim için çok çok güzel bir şey. Yani Gökhan abi için de söylüyorum ama Batuhan'la biz çok güzel bir arkadaş olduk. Yani çok şeyler konuştuk, duygusallaştık. Burada ne olursa olsun bizim için e, her iki durumda nötr olacaktı. Ama şunu söylemek isterim ki Başta da söylemiştim. Sevgili Murat Boz abi diyebilirsem Murat abiyi. Ben çok seviyorum yıllardır. Özledim şarkısı benim için o kadar ayrı bir şey ki.
Sen şu an beni bir övüyorsun, sonra be beyazı seçecekmişsin gibi böyle bir...
Gömecek. Sonra da gömecek.
Sonra gömecekmişsin gibi.
Yok ben gemilerde talimata gelecek diye çok korkuyorum şu an.
Yani
Onun için sessizliğimi şey yapmak istiyorum. Evet.
Rahat ol, rahat ol.
Yani dediğim gibi Murat abi hayranım çok başka benim. Yakından tanıdığım e, bütün arkadaşlarım, dostlarım herkes bilir ki geldiğimde de birçok şey söylediler sizin için. Beyazıt abi yani ne diyeyim yakışıklılığı, sempatikliği yıllardır.
Artık seçmesen de olur. Harika geldi şu anda.
Yani vallahi şaka bir kenara. Babamla aynı yaştasınız bu arada. Hayır öyle değil, öyle değil.
Devam etme.
Konuştukça battın biliyor musun?
Hayır ben çok büyük değilim. Yaşım büyük değil.
Benim ışığı kapatabilir misiniz ya?
Recep ne yaptın Recep?
Recep nasıl konuştukça battın sen ya?
Sen bence artık konuşma.
Ben evet susuyorum ya.
Gerçekten konuşma. <laughs> Bence seçimini yap artık. Yap da kurtulalım hepimiz. Bana da gelecek çünkü sıra, hissediyorum yani.
İstersen biraz da beni övermiş gibi yapıp rencide edebilirsin.
Abi seni de çok seviyorum.
Ben basmadım ama ben rencide olabilirim, sorun yok.
Hayır estağfurullah.
Canımsın.
Sen de çok yakışıklı bir adamsın. Yani benim dönemimde çok e, sana aşık olan, Murat abiye aşık olan Beyazıt abi de öyle.
Bir tanesin.
Allah'ım ya.
Abi ya inanılmaz.
Ya
Ya bir dakika ya.
Ne yapıyor diye sana bağlıyor biliyor musun sorunu?
bitiremiyoruz ya. <laughs>
Bana, çünkü şöyle bir vicdan azabı çekiyor ya, bana babayı kelimesini nasıl
İnanılmaz.
Tabii toparlamaya çalışıyor şu an.
kullandım diye. Hayır beni seçersen de babayı seç diyecekler yani. O da geldi şey.
Ama aslında orada duygu olarak kastetmek istediğim şey Murat abinin söylediğiydi.
Heh.
Gerçekten öyle bir şey söylemek istedim.
Herhalde.
Onlara aşık olanlar var, bana yok mu ya?
Size biz zaten yani ne söyleyeyim, sizin mütevaziliğiniz.
Öyle mi diyorsun?
Kararımı söyleyeyim mi?
Söyle söyle.
Ben ilk turda da aslında yine konuşmuştuk. Ben Beyazıt abi demek istiyorum.
Harika.
Ve Recep Beyaz'ın takımına transfer oluyor. Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Bir üst turda Beyaz'la birlikte.
Çok sevindim. Çok sevindim.
Ne oldu seçerken bir anda abi oldu abi, fark ettin mi?
Onu diyeceğim. Öncelikle abi dediğin için çok çok teşekkür ediyorum. Bol şans. Çok teşekkürler. Harika sesin var. Mükemmel.
Evet, hazırsak soruyorum. Kadriye ve Zeynep için transfer hakkınızı kullanmak ister misiniz?
Ve Oğuzhan Koç, Ebru Gündeş transfer haklarını kullanıyorlar. Evet, şimdi aynı kişi için mi basıldı? İki ayrı kişi için mi basıldı? Ben meraktan.
Biz biraz tanıdıysak birbirimizi bence aynı kişi için dönmüşüzdür.
Söyle.
Ee, Kadriye'yi istiyorum ben.
Oğuzhan Koç Kadriye diyor. Ebru Gündeş.
Kadriye bana gel, bana gel, bana gel.
Ebru Gündeş de Kadriye seçiminde bulunuyor.
Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, yolun açık olsun. Bence şimdi birazcık ikna süreci olsun. Hemen karar verme derim ben. Bir şeyler söylemek ister misiniz?
Yine döndük başa.
Ya gene mi ya?
İkna etmek ister misiniz Kadriye'yi?
Gene mi ya? Ay gene mi aynı ızdırap?
Yine.
Kılıç kalkan mı?
Ben ilk turda da döndüm.
<laughs> Kılıç kalkan.
Ben Kadriye'nin sesini çok seviyorum.
Hı hı.
Ee, ve yani istiyorum. Bundan daha net bir şey söyleyemem. İkidir istiyorum. İlk başta seçmedim, bari şimdi seç. Lütfen. İhtiyacım var senin gibi bir sese benim.
Kadriye e, münferit halinde hakikaten e, güzel şarkılar söylüyor. Bence halk müziğinde çok iyi. İsterim takımımda olmanı. De yani şimdi Oğuzhan Bey daha önce bana döndü, siz dönmemişsiniz falan gibi şeyleri ne olur düşünmüyoruz. Bugünden sonrasına bakıyoruz. Çok isterim beraber çalışmak. Bana gel.
Şöyle bir derin nefes al. Bir kalbinin sesini dinle. Sonra da kararını söyle.
Kadriye ne şanslısın ya.
Değil mi?
Ha, her gelişinde seçiyor.
Ne güzel. Mis gibi.
Vallahi bak rahatlığa bak ya, ne güzel.
Ee, ben bu sefer Oğuzhan Bey demek istiyorum.
Kadriye Oğuzhan Koç'un takımında devam ediyor.
Ama ikinciye döndüm. Ben bir kere reddedildim. İkinciyi kaldıramazdım.
Doğru. Doğru, haklısın.
Gerçekten.
Haklısın. Ne demek, rica ederim.
Alkışlar Kadriye için. Bir üst turda Oğuzhan Koç'un takımında olacak. Tebrik ediyorum.
Bravo!
Gerçekten bravo.
Harika.
Wow!
Harika. Plak gibi.
Tam beklediğim yerdeyim. Yani provalarını dinlediğimde eve gittim ve az çok hani hepimizin aklında bir kanaat oluşuyor. Ama ne olursa olsun o performans bu performans ya.
Evet.
Burası çok kritik. Provada dediğin gibi abi yani aklında belki yüzde elli bire kırk dokuz yaptığın biri birdenbire altmışa kırka da dönebiliyor.
Evet. Aynen öyle.
Ee, kafamda en çok soru işaretiyle eve gittiğim ikili bu ikiliydi. elli ellide kaldık. Hala elli ellideyiz. İnanılmaz. Harikaydınız arkadaşlar. Çok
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 teşekkür ederim.
teşekkürler, çok sağ olun.
teşekkürler.
Çok gurur duydum size. Gel.
İkinize de çok teşekkür ederim. Ee, ve fakat bir karar vereceğiz.
Ve fakat var ya çok fena bir şey.
Ve fakattan sonrası full sıkıntı zaten. Şahane iki şarkıcısınız ikiniz de. Fakat birinizi seçmek zorundayım ve seçtim. Ben O Ses Türkiye'de ee, yoluma Doğan Cem'le devam ettim.
Oğuzhan Koç Doğan'la yoluna devam ediyor. Tebrik ediyoruz Doğan. Evet. Hazırsak Mehmet için soruyorum. Mehmet için transfer hakkınızı kullanmak ister misiniz? Ve Beyaz, Beyaz ve Ebru Gündeş transfer hakkını kullanıyor. Murat Boz da transfer hakkını kullanıyor.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Mehmet için vaatleriniz var mı? Üç kişi döndü. Bu kadar istiyorsunuz.
Ben direkt para teklif ediyorum. Keş, keş yani. Sen sokak müzisyeni değil miydin?
Sokak müzisyeniyim.
Evet.
Tamam, sana sokak kapatıyor. Caddeye transfer ediyoruz. Viyadük, viyadük veriyorum sana. Dört yol ağzında söyleteceğim.
Ebru ne yapalım? Dört yol Biz de sahneye davet edelim yani.
Bir sahneye davet edebiliriz ancak.
Bak onların vaadi yok.
Yo yo bir sah...
Ben dört yol ağzı diyorum ya. Bayağı her taraftan, her taraftan geliş gidiş var yani.
Bizde o yok.
Öyle. E bu ne diyorsun?
Mehmet.
Aa, başlama ne olur.
Başladı mı?
He?
Yapma. Ebru yine
Başlayacak yine ses, ses yine gece ses tonuna kayıyor yavaş yavaş.
Öyle mi?
Mehmet.
<laughs> Mehmet Bey. Gel bana. Gel. Gel götüreyim seni sona kadar. Gel. Gel elimden geleni yapayım.
Biz de yapacağız elimizden geleni.
Hakikaten ben daha fazlasını yapacağım. Sen dört yol ağzı.
Biz ne yapacağız? Biz de bu koltukta biz de oturuyoruz. Biz de yapacağız işi.
Dört, dört yol ağzı dedin.
Ben ekstra yani
Bir de dört yol ağzı veriyorsun.
şey de dedi.
ekstra ne isterse şose, viyadük,
Keş, keş de dedi, keş.
Sahne, sahne,
keş.
Sahne, sahne.
sahne, sahne dedik. Keş dedi, dört yol ağzı dedi.
Seni olduğun yerden çıkartmayacağım. Seni sahnelere çıkartmayacağım. Hep o istediğin sokaklarda olacaksın.
Abi hani öyle bir şey söylüyorsun ki sahne deyince biz sanki böyle kötü bir şey söylemiş gibi pozisyona düşüyoruz biliyor musun? <laughs>
Evladım iyi bir çocuğa benziyorsun.
Mehmet sen bir şeyler söyle. Neler söyleyeceksin?
Yani şöyle aslında
Netleştim birazcık kafanda.
e, net bir şey yoktu. İlk turda da net bir şey yoktu. Burada karar veriyorum ve sebebi de yok açıkçası. Yani ilk turda da aynı şekilde. Çok fazla bir sebep aramıyorum çünkü herkes zaten karşıda işini bilen insanlar, vokal koçlar aynı şekilde işini bilen insanlar. Orkestraya tekrar teşekkür ediyorum. Ben bu turda Ebru Gündeş'le devam etmek istiyorum.
Mehmet yoluna Ebru Gündeş'le devam ediyor. Ve bir üst turda Ebru Gündeş'in takımında olacak.
İşte bu.
Evladım bak söndürebiliriz ışığı. Emin misin tam kafandaki ev?
Hayır, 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 hayır. Sahneler. Gel. Kardeşim benim. Güzelim benim.
Sana viyadük alacaktım.
Mehmet.
Sana neler...
Mehmet.
Evet, bol şans diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Alkışlarla uğurluyoruz Mehmet'i.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Oğuzhan. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir alkış daha, bir alkış daha. Vallahi bravo, bravo. Bravo yani. Siz kimin takımındansınız kızlar?
Ebru Gündeş.
Bu nedir abi?
Bu sefer bir de birbirine yakın sesler.
Vallahi
Evet.
Okuma stilleri de birbirlerine çok yakın. Yaptıkları gırtlak nameleri dahi birbirine çok yakın.
aynen. Çok güzel ya.
Harikaydı.
Hayran kaldım vallahi. Bravo.
Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim. Ederiz. Çok sağ olun.
Müzik bilgim olsa daha çok konuşacağım da ben sadece bravo diyebiliyorum yani.
Bizim zor eşleşmelerimizden bir tanesi. Çünkü biri birinden bir tık hani bir şey, anladın mı? Çok fazla fark yok. O zaman çok zorlanıyorsun.
Şimdi desen ki bir tanesi çok iyi gırtlak yaptı, öteki tam onda yok desen ikisi de o da var.
Evet.
E oraya çıktı tizine aşağı indi desen ikisi de harika yaptı. Neyine detone olmadı. Neyi nereden arayacaksın şimdi? Hadi bak, dur bakalım.
Entonasyon, entonasyon da yok abi.
Entonasyon olmadı evet. Entonasyon. Çok bekledim bir entonasyon olur mu diye. Çok enteresan oldu, entonasyon olmadı.
Öncelikle beni seçtiğiniz ve bu yolda beraber yürümek istediğiniz için her şeyden önce çok teşekkür ediyorum. Pırıl pırılsınız. Önünüzde daha çok ama çok zaman var. Çok güzel şeyler yapacağınıza inanıyorum. Burası bir başlangıçtı bence. Devamı da gelecek. Ama yarışmanın kuralı gereği birinizi seçmek durumundayım. Ama bu şu demek değil. Ben ondan kötü müydüm? Ya da ben ondan iyi miydim? Hayır değil. Böyle hani saç teli kadar incecik belki nüansları duymuştur bu kulak, o yüzdendir. Bunun dışında başka bir sebebi yok. O Ses Türkiye'de yoluma Sevda ile devam etmek istiyorum.
Ebru Gündeş yoluna Sevda ile devam ediyor. Tebrik ediyoruz.
Seda, sesine sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, Seda için soruyorum. Transfer hakkınızı kullanmak ister misiniz? Oğuzhan ve Beyaz transfer hakkını kullanıyorlar. Murat Boz da.
Çok sevindim işte.
Tebrik ederim.
Sen niye böyle baştan dönmüyorsun da hep böyle bizi bekliyorsun arkadan bir böyle havan
Baştan değil abi, ben süresinde bastım.
Ha?
Onun süresi var. Şu ışıklar böyle kalkana kadar basabiliyorsun. Tam kalktı mı basamıyorsun artık.
Ama bir son anda oldu gibi.
Son anda olmasının sebebi işte Oğuzhan bastı, abim bastı. En son ben bastım ki biraz havam olsun.
Onu söylemeye çalışıyorum da konuyu oraya getiremedim.
Bir havam vardır ama bir havalıyım biraz.
Bugün
Yani biz basıyoruz önden şey gibi Bugün. Duruyoruz bununla.
Genel.
Yani hani ne heveslilermiş.
Tabii tabii.
O arkadan basınca şey gibi duruyor.
Tabii.
E hadi ben de tamam ya.
Tabii. Çok da bayılmadım ama beni de seçersen de güzel olur.
Hiç öyle değil. Hiç öyle değil.
Yapmak da istemiyordum ama hadi artık falan diye.
Biz bu etapta blok kullanabiliyor muyuz?
Bir şey söyleyeceğim. Yani siz bana yükseliyorsunuz da ikiniz de döndünüz. Siz niye birbirinize girmiyorsunuz da?
Ya ben onu yerim. Orada sıkıntı yok.
Abi
Benim derdim seninle.
Ben de o sana yükseldi diye yükseldim. Normalde ben seni çok seviyorum.
Yok aslında ben sana...
Vallahi çok seviyorum. Bal gibi adamsın. Ben seninle ne derdim olacak benim? Sen, benimle ilgili öyle mi düşünüyordun abi?
Ben- Nasıl düşünüyordum?
Ben onu yerim filan.
Abi ben, ben ama onu anlamda söylemedim. Ben onu yerim onu ben. Ya. Ya onun şekerliğini o nedir o ya böyle ya?
Ya. Güzeldi. Güzeldi.
Murat sen niye dönmüştün?
Ben Seda'yı en başından beri takip ediyorum. Beni seçersen elimden ne geliyorsa gerçekten senin için yapmaya çok hazır olduğumu bilmeni isterim. Öyle telafi etmek istiyorum. Çünkü gerçekten seni çok istemiştim. Bir şekilde dönememiştim. Sonra çok pişman olmuştum hatırlıyorsan.
Hatırlıyorum.
Anlık seçimler işte. O an basamıyorsun. Bir şey oluyor ama şu an e, yani çok istiyorum seni ya. Vallahi.
Seda ben ilk turda dönmüş müydüm?
Ee, hayır dönmemiştiniz.
Ben, ben, ben.
<laughs> Siz döndünüz.
Bir sıfır öndesin Beyaz.
Alo seyirci neredesiniz? Evet. Bak ne kadar istemişim ki ikinciyi buradayım. Kapındayım yani. Anla yani. Mükemmel ses. Vallahi hepimiz çok istiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben ekstra.
Ee, çok spesifik bir sebebi yok aslında ama birazcık e, Ebru Hanım'ın da dediği gibi içimden geldiği gibi bir seçim yapmak istiyorum. Oğuzhan Koç demek istiyorum.
Yes!
Oğuzhan Koç'la devam ediyor yoluna Seda.
Çok mutlu oldum şu an ya. Çok teşekkür ederim.
Buradan na- nasıl geçeceğim buradan da onun hesabını yapalım.
Abi seni ikinci kez reddetti şu an.
Beni ikinci kez, bu da red değil artık, refüze ettin yani. Hani.